Bugün sizlerle birlikte kedilere mama veriyoruz. İki tane kedi bulduk bile. İşte hayır hayır. <laughs> Direkt alma, direkt alma. Dur al. Pis, pis. Arkadaşlar şu anda sanırım doydular. Veriyorum veriyorum ama. Bakın arkadaşlar, bir kediye mama verdiğinizde hemen sizi sevecektir. Kedi bizi nasıl sever videosu gibi bir şey. İki kedi de çok seviyor arkadaşlar. Şurada bir kedi daha geçti ama hayır, bütün almak yok. Dur. Arkadaşlar şu kedi bütün seviyor sanırım. Dur. Al canım. Alın. Al. Al. Dur. Al. Pıs, pıs, pıs. Hadi. Hadi. Ye. <laughs> Arkadaşlar çok seviyorum ben. Pıs, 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 pıs. Bak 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 bak. Orada da var. Arkadaşlar bu benim kedim. Şaka şaka. Benim kedim değil ama bu sokaktaki kedi bu benim. <laughs> Yani <sighs> daha çok gibi. Şu an arkadaşlar bunlar pislendiği için sevmiyorlar böyle sanırım. Ama şöyle koyduğum zaman pıs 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 pıs. Arkadaşlar hemen kedileri bir şey yapıp geliyorum. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Ben ne oluyor? Oraya şu an sosisi bıraktı orada. <laughs> Arkadaşlar. Alo, motor ezecek seni. <gasps> Nimeti mi ezdi motor ezmemiş. Allah, bu kedi de burada bana saldırıyor. Pis, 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 pis. Arkadaşlar Azra diye bir çocuk var. Sanırım o geliyor. Arkadaşlar şu kedi de şurada oynuyor hala. Sen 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 sen. Al. Al pis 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 pis. Arkadaşlar şu an Azra geliyor. O yüzden durdurmak zorundayım. Bunu gelince durdururum. Şşt, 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 şşt. Vereceğim ben sana, vereceğim. Şşt, şşt, dur. Arkadaşlar bir saniye, hemen şunları, bütün sosisleri bölüp vereceğim bunlara. Arkadaşlar. Tamam. Tamam, korkma kız. Hadi hadi. Şöyle ben de o sırada sosisleri bölüyorum. Ama sonra elimi yıkıyorum arkadaşlar. O sırada sosisleri bölüyorum ki sonra tekrar istiyorlar çünkü. Arkadaşlar bazı, bazılarını yemiyorlar ki sona bırakıyorlar arkadaşlar. Sonra acıkırım falan diye. Şu kedi de hiç bıraktı yani. Şu kedi sevmiyordu. Şimdi bu kedi. Bu arada arkadaşlar bunun ismi var. Pati. Pati. Bakın. Pati nereye Pati? Bakın buraya çıkmaya alışmış sanırım kendi kendine.
Arkadaşlar motora biniyorlar da. O yüzden korktu kediler. Hapsi karamasın ne? Yani hapsi karamasın. Bak bak bak, bir tane daha kedi geldi sanırım. Bu farklı bir kedi mi acaba? Allah. Şşt, şşt, şşt. Hayır, saldırmak yok. Bak bak bak. Arkadaşlar şu anda direkt yeme yemeğe saldırıyor. Şunu nasıl alır? Arkadaşlar bu çok lex. Lex lex lex. Allah, alamıyorum. Şşt, şşt, şşt. Öyle yok. <laughs> Evet arkadaşlar, korkuttuğumu biliyorum ama yani direkt veremiyorum maalesef ki onlara. Şu an her yer sosis oldu. Kedilerden iğrenmiyor musun diyenler varsa hayır arkadaşlar, ben kedileri seviyorum. Çok dağıttılar ya. Bundan sonra oraya koymayacağım. Şşt, şşt, şşt. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Şu an. Şşt. Dur, direkt şöyle kapla veriyorum arkadaşlar. Şu anda kabı açacağım bir saniye. Şu anda açtım ki bir de böyle koyuyorum arkadaşlar. Yoksa pis zannedip falan yememeye kalkabiliyorlar. Siz niye benden korkuyorsunuz? Arkadaşlar bakın, şu kedi beni çok seviyor, Pati. Adı. Gel. Pis, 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 pis. Pire yok arkadaşlar bunlarda. YouTube'a katıldın. Nasıl hissediyorsun? Arkadaşlar bu videoya yüz like istiyorum. Çünkü kedilerimiz destek oluyor bize. Evet. Ne ettiriyorsun kız? Al ye. Çık oradan. Şşt. Kaçıyorlar. İşte bizim mahalle işte. Kedilerle dolu bir mahalle arkadaşlar. Hep böyle. Bu mahalle.
Başınız döndü mü? Neden dönmedi? Üçüncü kedi nereye gitti ya? Arkadaşlar şu an doydular. İttiremezsin kız. Hem ben buraya koymuştum. Sen oraya nasıl aldın? <clears throat> Neyse arkadaşlar, bu video burada bitti. Bay bay.